iki bin yirmi altı yılına deyim yerindeyse çok hızlı bir gündemle başladık.
Evet.
Bütün dünya olarak, yani küresel gündem olarak Amerika Birleşik Devletleri operasyonu, Maduro'nun evinden alınması ve tutuklanıp nihayet dün itibariyle de mahkemeye çıkarılması. Buna yönelik değerlendirmenizle başlayalım.
Bunu şöyle değerlendirmek isterim Ahmet Bey. Öncelikle dünyanın artık farklı bir yöne doğru gittiğini görmemiz lazım. Yani bu tekil hadiseden önce bunun arka planına bakmamız lazım diye düşünüyorum. O da şu, e, Soğuk Savaş bitti biliyorsunuz. Dünya bir geçiş sürecine girdi. Çok kutuplu bir dünyadan bahsedildi. Ve geldiğimiz noktada dünyada güç siyasetinin ön plana çıktığını görüyoruz. Sadece bu tekil olayda değil, işte Rusya-Ukrayna savaşında da bunu gördük. Filistin'de yaşananlarda da gördük. Dünyanın başka bir takım bölgelerinde de benzer durumlar görüyoruz. Dünyada belirsizliklerin arttığı, risklerin arttığı, çatışmaların yoğunlaştığı bir dönemdeyiz. Gerilimlerin arttığı bir dönemdeyiz ve maalesef güç siyaseti ön plana çıkmış durumda. Ne demek istiyorum? Uluslararası hukuk, kurumlar, kurallar zayıflamış durumda. Siyasette de böyle, ekonomiye geldiğimizde orada da belki söyleriz, ekonomide de öyle. Yani artık eskisi kadar uluslararası kuralların, kurumların maalesef e, tesirli olamadığı bir dönemden geçiyoruz. Bunu hepimizin bir kenarda tutması lazım. E, Venezuela ile ilgili e, konuya gelecek olursak, burada e, Sayın Cumhurbaşkanımız dün e, geniş bir değerlendirme yaptı kabineden sonra.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti olarak biz ilkesel tutumumuzu her zaman ifade ediyoruz. Ee, uluslararası hukuktan yana, uluslararası kurumlardan, kurallardan yana, küresel adaletten yana bir pozisyonumuz var. Her olayda da bunu aynı şekilde, olay ne olursa olsun, taraflar kim olursa olsun bu ilkesel tutumumuzu ifade ediyoruz. Ama diğer taraftan Türkiye Cumhuriyeti olarak her zaman diplomasiden yana bütün taraflarla kanalları açık tutarak krizlerin yönetimine, istikrara kavuşmaya da katkıda bulunma tutumu içinde olduğumuzu da söyleyebilirim. Ve burada da ben liderliğin altını çizmek istiyorum. Ee, dış politika hakikaten önemli bir alan. Liderlik burada çok önemli. Özellikle de böyle fırtınalı dönemlerde. Bölgemizde de küresel düzeyde de bunu görüyoruz. Krizlerin yoğunlaştığı, risklerin yoğunlaştığı dönemlerde dirayetli, tecrübeli liderlik bir kat daha önem kazanıyor. Burada da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tecrübeli, dirayetli liderliğiyle Türkiye Cumhuriyeti olarak hem ilkelerimizi savunmaya hem de tüm taraflarla açık diyalog içinde istikrara katkıda bulunmaya, diplomasiyi devreye koymaya yönelik çabalarımızı sürdüreceğiz. Biz her zaman Venezuela halkının yanında olmaya devam edeceğiz. Venezuela'nın bir an önce bu krizden çıkarak istikrara kavuşmasını, Venezuela halkının taleplerini karşılayacak bir ortam oluşmasını canı gönülden temenni ediyoruz.
Peki. Şimdi e, günümüzde geldiğimiz küresel tablo itibariyle yaptığınız değerlendirmeyi tekrarlayarak ben yeni sorumu yönelteyim. Uluslararası kural ve kurumların eskisi kadar tesiri olmayan bir dönem e, yaşandığını söylediniz. E, bunun e, belki siyaset alanındaki yansımasını son Venezuela gelişmesi olarak ekonomi açısından bakarsak, yani küresel ekonomide büyüme, enflasyon, finansal riskler açısından nasıl bir tablo var?
Evet. Benzer bir tablo var Ahmet Bey. Siyasette az önce konuştuğumuz o jeopolitik gerilimler aslında ekonomiyle de bağlantılı, yakından bağlantılı. Dünyada bir defa güç dengelerinin değiştiğini görüyoruz. İşte Uzak Doğu'nun yükseldiğini, üretim üssü olarak ticarette, ekonomik büyüklükte gelişmekte olan ülkelerin dünyadaki payının arttığını, bunun yeni bir çatışma zemini oluşturduğunu görüyoruz. Ben buna ekonomik soğuk savaş diyorum doğrusu. O eski ideolojik soğuk savaş evet. bitti ama şimdi bir ekonomik soğuk savaş dönemindeyiz. İşte minerallerin kontrollerinden lojistik hatlara birçok kavganın yaşandığı bir ortamdayız. Ve bu ortamda uluslararası ekonomik kurumların, kuralların da zayıfladığını, çok taraflılığın zayıfladığını, herkesin tek taraflı menfaatleri üzerinde daha fazla durduğu bir ortama doğru gidiyoruz. Bu iyi bir şey değil elbette. Yani Türkiye Cumhuriyeti olarak biz bunu elbette tasvip etmiyoruz ama gerçekleri de görmek durumundayız. Bu ortam içinde bu e, jeopolitik e, ve ekonomik gerginlikler içinde korumacılığın yükseldiğini görüyoruz. Giderek ekonomilerde işte tarife savaşları, hı hı. gümrükler, e, lojistik hatların yeniden, tedarik zincirlerinin yeniden kurgulanmaya çalışıldığını görüyoruz. Bütün bunlar dünyadaki küresel ekonomide yeniden bir şekillenmeye işaret ediyor ve bu belirsizliği, riskleri arttırmış durumda. Yani küresel ekonomide şu anda daha çok belirsizliğin, risklerin hakim olduğu bir ortamdan geçtiğimizi söyleyebilirim rahatlıkla. Bütün bunların etkisiyle bir de tabii pandeminin halen devam eden etkileriyle dünyadaki büyüme tarihsel ortalamaların altında.
Devam eden etkileri var, doğru.
Yüzde üçler civarında, evet. İşte bu sene üç nokta iki diyor I M F, gelecek sene üç nokta bir diyor. Ee, ama bundan daha ilginci ticaretteki e, Artış hızının düşmesi. O liberal küresel e, dünyada ticaret genelde büyümeden daha hızlı giderdi oran olarak. Ama şimdi büyümenin de altına gelen bir ticaretten bahsediyoruz, dünya ticaretinden. Dolayısıyla büyümenin ve ticaretin giderek daha ılımlı hale geldi. İşte yüzde üçler civarına indi. Önümüzdeki üç beş yılda da bunun böyle gideceğine dair tahminlerin hakim olduğu bir küresel ortamdan bahsedebiliriz. Enflasyonun düşmüş olmakla birlikte hala dünyada küresel bir sorun olmaya devam ettiğini görüyoruz. İşte bu e, faiz indirimleri de o yüzden biraz gecikmeli bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Genel olarak dünya ekonomisinin halini böyle özetleyebiliriz.
Peki, şimdi birazdan Türkiye ekonomisini ve enflasyon önceliğini konuşacağız. Ama belki onu daha iyi anlamak adına şuna değinmek gerekir diye düşünüyorum. Yani şimdi Türkiye'nin de yakınında bulunduğu bölgede işte yukarıda Ukrayna, Rusya savaşı, aşağıda Suriye'deki gelişmeler, İsrail, Gazze meselesi. Bütün bunlar vatandaşın böyle doğrudan etkisini hissettiği enerji, gıda gibi fiyatlarda nasıl bir yansıma oluşturdu? Özellikle Rusya-Ukrayna savaşının bu anlamdaki etkisi ne oldu son yıllarda?
Şimdi e, Ukrayna bir tahıl ambarı biliyorsunuz. Rusya e, yine enerji konusunda çok önemli e, ülke. Dolayısıyla bu jeopolitik e, gerginlikler ister istemez e, bu e, ürünlerin ticaretini etkiliyor. Çatışmalar doğrudan etkilediği gibi bu çatışma vesilesiyle Avrupa Birliği'nin, işte Amerika'nın, genelde Batı blokunun diyelim ortaya koyduğu yaptırımlar da aynı şekilde ticareti, bu ekonomiyi etkileyen unsurlar olarak öne çıkıyor. Dolayısıyla bu çatışmaların sona ermesi, özellikle Ukrayna-Rusya çatışmasının sona ermesini yürekten temenni ediyoruz. A B D'nin başlattığı bir inisiyatif var. Hı hı. Türkiye olarak onu destekliyoruz. Bir taraftan da Avrupa Birliği'nin liderliğinde biliyorsunuz İngiltere, Avrupa Birliği, başka ülkeler de var. Bir gönüllüler koalisyonu var. Onun da bir parçasıyız Türkiye olarak. O kanaldan da Ukrayna-Rusya çatışmasının diplomatik yollarla çözümlenmesi, bir barış oluşması için elimizden gelen tüm gayreti sarf ediyoruz. Bir barış olması halinde bunun ekonomiye şüphesiz olumlu etkileri olacaktır. Her şeyden önce iki ülkede büyük bir yıkım gördü. Dört evet. yıllık bir savaştan bahsediyoruz. Büyük bir yeniden inşa çalışması başlayacaktır.
E, tahıl başta olmak üzere gıda piyasaları ile ilgili olumlu yansımaları olacaktır. Enerji konusunda yine Rusya'nın e, yaptırımların kalktığı bir senaryoda çok daha e, etkili bir aktör haline gelmesi söz konusu olabilecektir. Dolayısıyla e, bir barışın sağlanması ekonomik olarak da şüphesiz bir takım olumlu yansımalar ortaya koyacaktır. Hele bizim gibi komşu ülkeler için. Yani biz hem Ukrayna'yla stratejik ilişkilerimiz var biliyorsunuz. Rusya'yla iyi komşuluk ilişkilerimiz var. İkisiyle de çok yoğun ekonomik bağlarımız var. Dolayısıyla buradaki iki komşumuzun barışması, bir sulh olması ekonomimizi de olumlu etkileyecektir.
Peki. Şimdi bu bölümü şöyle tamamlayalım isterim. Ee, dünya ekonomisini iki bin yirmi altı yılında neler bekliyor belki kısaca. iki bin yirmi beşten, geçmişten getirdiğimiz başlıklar vardı. Yıla başlarken Venezuela gelişmesi, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın yaptığı yeni açıklamalarla da her gün yeni başlıklar açılıyor. Ne bekliyor dünya ekonomisini bu yıl?
Bir defa başta da yaptığımız analizi tekrar hatırlatacak olursak belirsizliklerin, risklerin olduğu bir dünya. Hmm. Bir defa her söyleyeceğimiz sözde bunu e, bir kenarda tutmamız lazım. İhtiyatlı konuşmamız lazım, olmamız lazım.
Olmamız lazım.
Bu dünyanın gerçeklerini görerek pozisyon almamız lazım. Biz de bütün politikalarımızda bu ihtiyatla hareket ediyoruz. Gerçekçi bir zeminde dünyanın gerçeklerini bilerek hareket ediyoruz. Bütçemizi de iki bin yirmi altı bütçemizi de bu zihniyetle hazırladık. Dünyadaki gelişmeleri Türkiye ile bağlantılı bir şekilde analiz etmek e, faydalı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bizim e, asıl ekonomimizi etkileyecek olan ticaret ortaklarımızdaki gelişmeler. Hmm. Dünyayı az önce söyledim işte yüzde üçler civarında evet. bir büyüme. Biraz üstünde biraz altında o civarda bir büyüme bekleniyor. Ticaret ortaklarımızda ise buradan neyi kastediyorum? Avrupa Birliği ve MENA dediğimiz Kuzey Afrika ve e, Körfez, Orta Doğu'yu kastediyorum. Ticaretimizin yüzde yetmişi bu iki bölgeyle. Dolayısıyla bu iki bölgedeki büyüme bize güç veriyor. İhracatımıza, diğer kalemlerimize. Bu iki bölgenin büyümesi yüzde iki buçuk civarında bekleniyor gelecek sene.
Evet.
Bu seneye göre daha yüksek. Bu bizim için iyi haber.
Evet.
Yani bu iki buçuk düşük gibi görülebilir ama Avrupa'nın işte hali ortada, geçmiş evet. hali. E, bu e, geçmişe göre bir miktar daha yükseliş ifade ediyor ve bu da ticaretimizi olumlu etkileyecek. Bizi olumlu etkileyecek diğer bir unsur ise petrol başta olmak üzere emtia fiyatlarının ılımlı seyretmeye devam etmesi. Böyle bekliyoruz. iki bin yirmi altıda da dünyadaki emtia petrol fiyatları e, ılımlı seyredecek. Biz de malum ciddi bir enerji ithalatçısı ülke konumundayız. Bu da ekonomimizi yine olumlu etkileyecek unsur. Üçüncü bir unsur daha var. O da şu. Enflasyondaki, küresel enflasyondaki gerilemeye bağlı olarak Dünyadaki merkez bankaları, özellikle Avrupa ve Amerika evet. Merkez Bankası faiz indirim döngüsünü devam ettirecek diye bekliyoruz. Bu da e, gelişmekte olan ülkelere dönük finansal akışı, finans maliyetlerini düşürücü bir etki yapacaktır. Yani bu üç temel sebepten dolayı e, bütün bu belirsizlikler, krizler içinde de olsak Türkiye ekonomisi açısından olumlu bir fırsat e, gördüğümüzü ifade edebilirim iki bin yirmi altı yılı için.